Fenerbahçe Kulübü, olağanüstü seçimli genel kurulun on üç ila on dört Eylül'de yapılacağını, çoğunluk sağlanamaması durumunda ise yirmi ila yirmi bir Eylül'de gerçekleştirileceğini duyurmuştu. Seçime az bir süre kala Fenerbahçe Başkan adaylarından Sadettin Saran'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Harcama sorunu, Sadettin Saran Fenerbahçe'nin para bulmakta zorlanmadığını ancak harcama sorunu yaşadığını şu sözlerle açıkladı. Fenerbahçe'nin para bulma sorunu yok, Fenerbahçe'nin harcama sorunu var. iki bin yirmi beş Fenerbahçe Başkanlık seçimi ne zaman? Sarı lacivertli takımın başkanlık seçimi on üç ila on dört Eylül iki bin yirmi beş tarihlerinde gerçekleşecek. İlk toplantıda yeterli çoğunluk sağlanamazsa kongre yirmi ila yirmi bir Eylül'de yeniden bir araya gelecek. Fenerbahçe Başkan adayları, mevcut başkan Ali Koç'un karşısında, eski yöneticilerden Hakan Bilal Kutlualp, Mahmut Uslu ve Sadettin Saran yer alıyor. Durmam diye de söz verdi. Saran ayrıca, birazcık etrafımdakileri hayal kırıklığına uğrattığımı hissettirdiğim an ben durmam ifadeleriyle de dikkat çekti.